Bakayım en yükseğe kim zıplıyor acaba? Oo, Arya mı zıplıyor, Deniz mi zıplıyor? En yükseğe kim zıplıyor?
Ya.
Deniz. <laughs>
Yine yukarıdan ne çekmiyor?
Yukarıda havalandırma var.
Çekmiyorum.
Hadi zıplayın bakalım.
Ama anne, ama ben zıplayamam. O zaman sen çık.
Bir.
Zıplayabilir miyim?
Trambolinde zıplanılır. Wow! <laughs> Nasıl zıpladın sen?
Arya'yı
Top havuzu. Bakalım top havuzunda ne var?
Top.
Top havuzuna önce kim gidiyor acaba?
Ben orada zıplayacağım. Çok.
Hop, Deniz nasıl düştün?
Ben burada çek.
Bir sürü.
Ya da top var.
Evet, top gelmiş buraya. Oo, bir sürü top varmış burada, rengarenk.
Anne, açayım mı sana?
Efendim? At. Bana gelmedi. Au. Evet, zıplayan Arya da geldi şimdi. Arya, giriyor musun top havuzuna?
Anne,
Atma atma. Arya'ya gelir. Belki canını acıtır.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Sen. Al sana bakayım.
Oo, bana savaş açtılar.
Al bakayım.
Ama topları dışarı atıyorsunuz ya kızarlarsa? Aa, bütün topları havuzdan, evet, şeye atın.
Çıkar beni.
Filelere atın.
Çıkar. Anne, ben dışarı çıkacağım. Ben küçük tabanca. Anne, bu tabancaya pile atılmıyor mu?
Tamam, tabancayla oyna sen.
Anne, ama ateş çıkarmıyor.
Arya bak ne güzel zıplıyor.
Anne,
Efendim.
Ben dışarı çıkacağım.
Tamam, bekle bir dakika.